Hakim Ziyech ve Icardi'nin golleriyle 2-1 koyup geçiyoruz. Galatasaray oğlum bu. Her maç koyup geçer, anlayamazsınız. Yine hakkımızı yiyorlardı. Yine yiyorlardı. İşte Allah'ın adaleti. Kırmızı kartı vermiyor Başakşehir'e. Penaltımızı geçti ama onun sonradanki o penaltıyı Allah'tan gördü. <laughs> La oğlum, ben senin kadar arsız, senin kadar yüzsüz bir şey daha önce hiç görmedim. Maç devam ederken hemen paylaşım yaptılar. 9-18 o dakikaları falan, böyle emojiler falan. Tak! Hakem verdi penaltıyı. Olmayan penaltı bir de Kerem ruhlar tarafından mı düşürüldü acaba? O değil de Başakşehir'e bir sürü faul verilmedi. Galatasaraylılara bir sürü kart çıkarılmadı. Yani sarı kart, kırmızılık bir şey yoktu ama. Sonra da gelip hakkımızı yediler diyor, ben çıldırıyorum ya. Abi hep diyorum hep, şu Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçları yönetildiği gibi bizim maçlar bir yönetilsin. 3-4 sezon üst üste şampiyon olmazsam şerefsizim. E oğlum, ben sizin bu kadar ağlayacağınızı bilseydim bir iki üç tane daha fazladan atardık. Daha fazla ağlatırdık. Acaba şimdiki sezonda kim diyecek bu sezon bu ligi bitirtmeyiz diye, çok merak ediyorum ve beklemedeyim.